Ders başladı. Ders başladı ya.
Merhaba çocuğum. 10 artı 10 kaç?
10 artı 10. Hocam 10 artı 10 kaç? Tabii ki de 20. Doğru mu?
Doğru.
Cidden doğru mu?
Evet.
Din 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 din. Hocam öbür sorumuz ne?
Öbür sorumuzu yapıyorum.
Tamam hocam. Ne hocam?
2 artı 2 kaç eder çocuk?
2 artı 2 eşittir 4 eder. 4. 4 eder. Hocam 4 eder.
Evet, 4 eder.
4 4.
Bildiniz.
Hocam 4 eder. 4 4 4 eder. Hocam 4 eder. 4 4 4 eder. Hocam 4 eder. 4 4 4 eder.
4 artı 4 artı 4 kaç eder?
Hocam 4 eder. 4 4 4 eder.
Ya nereye gittin?
Eyvah. Hoca beni fark etmedi.
Fark ettim lan. Gel buraya.
Hocam.
Baltayla geleyim. Baltayla.
Hocam 4 eder.
Baltayla geleyim.
4 4 4 eder.
Baltayla. Ya baltayla gelirim. Baltayla. Gel içeri. Dersler kaçamazsın. 4 artı 4.
Tamam hocam. <laughs>
4 artı 4 kaç eder peki?
8. 8. 8. 8.
Dur dur.
8.
Ya dur. Dur. Dur.
Of, sıkıldım artık ya hocam ya.
Kaç? 8 mi? Evet, bildiniz.
Bildik, yaşasın. Ama sıkıldım ben. Acaba başka bir eve mi gitsem? Hayır ya, gitmeyeceğim. Hocam artık yapabilir miyiz?
Ne yapalım? İstediğini yapabilirsin.
Hocam.
Ama sınıftan çıkmak yok.
Ha, hocam sınıftan çıkmak yok mu?
<laughs> Ama sınıfın içinde istediğini yapabilirsin. Prop koyabilirsin, dans edebilirsin, istediğini yapabilirsin. Ama şu kapıdan çıkmayacaksın.
Şuradan. Tamam hocam.
Ben kantinden bir şeyler alıp geliyorum. Sonra seninle simit yeriz, parti yaparız.
Of, hoca kantinden simit falan almaya gitti. Ben de hemen çıkayım bari, hoca fark etmez ki. Hoca nasıl fark etsin? Elimde silah da var zaten, o silahla da bir şeyler yaparım. Kantin. Ay, kantin buradaydı değil mi? Ay, hatırladım. Şuraya geç, şuraya geç. Nereden geçeceğim? Buradan geç. Şuradan geç, buradan geç. Buradan geç, buradan geç. En iyisi o hocayı kandırayım bari.
Merhaba hocam. Ben sakince burada duruyordum zaten.
Oo.
Hocam ben de kantinden bir şey alıp gelebilir miyim? Hocam kantinden bir şey alıp gidiyorum.
Gelemezsin.
Tamam.
Gelemezsin. Gir içeri. Gir içeri dedim.
Aa, yangın oluyor, yangın oluyor.
Ya gir içeri dedim. Gir içeri dedim.
Hocam açım.
Gir sınıfa ölürsün.
Hocam açım.
İstediğin şeyi söyle, ben sana alırım. Gir içeri. Yoksa ölürsün.
Peki hocam.
Gir içeri.
Hocam bir menüye bakayım.
Hayır. Giriyorsun içeri çabuk. Marş. Silahım var bak.
Tamam.
Gir.
Benim de baltam var.
Ya gir içeri dedim. Ya girsene içeri.
Çat çat. Girmeyeceğim.
İçeri gir. İçeri.
Tamam peki sen kazandın. İçeri giriyorum.
Ne istiyor? Acıktıysan ne istiyorsan ben sana alırım gidip. Ne istiyorsun?
Bir tane pizza, bir tane Doritos,
Oha ne hayvansın ya. Gel buraya.
bir tane de su istiyorum.
Su vermem. Abone olun. Abone olun. Ya var ne kaçıyorsun?
Ya almaya gidiyorum. Madem siz vermiyorsunuz.
Vereceğim. Hayır. 7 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 küt.
Oh mis. Aa düştü. Hoca bayıldı. Hocam size de Doritos vereyim mi? Çok güzel Doritos.
Sen de Mila gibisin ya.
Hocam Doritos. <laughs> Hocam. Ben hocam durumunuz ciddi mi? Hocam hala sıkıyorsunuz ama böyle olmaz, ben de o zaman sizi öldüreyim de bir daha okula gitmem. <laughs> Ay çok güzel. Çat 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 çat. An bu kim? Aa, yeni bir öğrenci katıldı. Ne? Kanka kombin. Hocam. Hocam. Ölü öğretmenler. Hocam ölmediniz. Bunu bize yapamazsınız. En iyisi ben sizi hastaneye götüreyim. Hocam gitmeyin. Ne oluyor burada? Buraya ne yapmışlar?
Hure huy. Don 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 don.
Hocam. Hocam ne oldu? Hocam ne oldu?
İçimden geldi dövdüm bunları. İçimden geldi dövdüm bunları.
İçin...
Gelsene. İçimden geldi dövdüm Dur
O zaman ben de durayım. Hocam izin vermeyeceksiniz sandım ama ben de yapıyorum. Çat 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 çat.
Arkadaşlar.
Bas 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 bas.
Cehenneme ışınlanın.
Cehennem cehennem cehennem.
Cehenneme ışınlanın.
Burasını yapıyorum.
Burada kimse beni görmedi. Ne oluyor?
Herkes öldür öldür öldür. Arabalarını öldür öldür.
Mina neredesin Mina? Ben de bir tane araba çıkarayım. Eski kalmasın. Çıkaramıyorum. Tatil. Yarın tatil. Çocuklar.
Hey, ne oluyor burada? Ne oluyor? Bir öğretmen ölmüş.
Babaanneme gittim diyor.
Ben de kız kardeşim. Ne oluyor burada?
Ne oluyor?
Tamam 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 tamam. Herkes öldü. Sizi tutuklamak zorundayım.
Hocam. Hocam buradayım ben hocam. Kim? Hoca kim hoca?
Hoca ölü öğretmen diyor. Ölü öğretmen kim be?
Babam benim kuzusu.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Merhaba babam
Kaçmanıza izin vermeyeceğim. Kaçmanıza izin vermeyeceğim.
Merhaba, merhaba domates.
Aa! Evet, şimdi sizi yakalamaya geliyorum.
Ben de Fitnat Hoca'yı öldürdük. Ben de iyi biriyim.
Çocuğum, bak sen şimdi bir şey yapsan. Silah tut, silah. Tamam mı? Çat çat, Doruk. Blink misin be? Ne alaka? Şimdi ben sizi öldüreceğim. Göreceksiniz Blink. Çat. Dun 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 dun.
Kötü adamı yendik. Fitnat Hoca'dan intikam aldık değil mi? O Fitnat cadısından intikam aldık İlke.
Evet. Aynen.
Fitnat serisi bitmiştir.
Fitnat serisi bitmiştir. Fitnat tam ölmüştür ve hapse girmiştir.
Fitnat.
Bye bye. Fitnat öldü.
Ya ben de göster.
Bu da benim çocuğum.
Ben de göster. Ben de geleceğim. Ben de geleceğim. Biz YouTuber'ız. İlke ve Doruk.
Dums dums dums.
Bundan sonra da anne oğul serisi var. Ben oğul olacağım. Oğul çok yaramaz bir oğlum ben. Oğul, oğul, oğul.
Bye bye arkadaşlar.
Oğlum ben oğul, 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 oğul.
Arkadaşlar bye bye.
Oğlum ben oğul, oğul, oğul.
Bye bye. Çok yaramaz bir yol ama neyse. Bye bye.
<laughs>